İyi misin?
İyiyim. Sen niye takip ediyorsun beni? Tamam, teşekkür ederim. Ezilmekten kurtardın ama bırak artık peşimi.
Bana kalsa bırakacağım da işe aldık bir kere.
Adli tıpla konuştum. Kazanın üzerindeki kanı hemen inceleyecekler. Dua edelim de çocuğa ait çıkmasın.
Teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz.
Hocam sakinleştiriciyi verdim.
Aylin yeğenine çok düşkündü. Onu ölen kızımızın yerine koymuştu.
Çok zor. Allah sizin de ailesinin de yardımcısı olsun.
Of. Benim Kaan'ın okuluna gitmem gerek. Bugün aradılar, hiç ilgilenemedim çocukla.
Tabii tabii. Biz de çıkalım.
Hocam isterseniz ben Aylin Hanım'ın yanında kalayım.
Gerek yok. Hatice Hanım ilgilenecek. Buyurun.
Buyurun hocam.
İyi akşamlar Yekta'cığım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Neredesin? Tamam. Kaan'ın okuluna gidiyorum. Dönünce evde buluşuruz.
Abi. Doğru mu? Kızın eşyalarını bulmuşlar ormanda. Allah belasını versin bu karının ya. Sonunda yedi çocuğun başını. Sakın bana onun hala bu evde olduğunu söyleme.
O da perişan.
Sen ne yaptın peki? Teselli mi ettin? Abi karın kızının ölümüne sebep oldu. Bunu sineye mi çekeceksin?
Benim neyi sineye çektiğimi gördün bu zamana kadar.
Bu kadın var ya, nah şuraya yazıyorum. Kızım kocam yüzünden öldü de der.
Merak etme. Ona fırsatı olmayacak. Yakala. Ah, yendim bile.
Kaan.
Efendim anne.
Hadi gelin, yemek hazır.
Tamam.
Gel bakalım. Hadi sofraya.
Anne bak olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Aferin kızıma.
Anne, babama tam 5 tane gol attım.
Bak sen.
Hadi ya, ben izin vermesem zor atardın.
Hadi baba ya, yedin işte.
Ben şundan bir tane.
Yekta, elin değme şunu ya.
Ya baba elleyemez. Ben süsledim.
Sen mi süsledin? Kendin gibi mi süsledin kızım? Hı? Hı? Kendin gibi mis gibi mi süsledin? Hı? Hı? Kendin gibi mis gibi mi süsledin? <laughs> Gel buraya, gel buraya. <laughs> Kızım benim. Ham yap bakayım. Ham yap. Ham yap. Hı. Aslan oğlum benim, aslan oğlum.
Babası şunu şöyle. Evet.